Merhaba, hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü, hayatımızdaki en büyük icatların, en önemli olayların bazıları aslında tamamen birer tesadüf, hatta birer hata olabilir mi? İşte bugün dünyamızı şekillendiren o inanılmaz hataların ve mutlu kazaların şaşırtıcı hikayelerine birlikte dalıyoruz. Mesela her sabah kahvaltıda yediğimiz o çıtır çıtır mısır gevrekleri. Hikaye 1894'te başlıyor. Kellogg kardeşler haşlanmış buğdayı kazara bütün bir gece tezgahta unutuyorlar. Amaçları bir hamur yapmaktı ama buğday bayatlayıp pul pul dökülüyor. Atmak yerine merak edip bu pulları bir kızartıyorlar. Ve ortaya ne çıkıyor dersiniz? Tarihin ilk kahvaltılık gevreği. Yani milyonlarca insanın kahvaltı alışkanlığını değiştiren şey aslında basit bir unutkanlık. Şimdi de 1945 yılına gidelim. Percy Spencer adında bir mühendis, radar teknolojisiyle ilgili bir şeyler üzerinde çalışırken cebindeki çikolatanın eridiğini fark ediyor. Çoğumuz ne sıcak burası deyip geçerdik herhalde ama o merak ediyor. Deney yapmak için bu sefer radar ekipmanının yanına mısır taneleri koyuyor ve mısırlar patlamaya başlıyor. İşte bu küçük kaza ve büyük merak bugün mutfaklarımızın demirbaşı olan mikrodalga fırının doğuşuna sebep oluyor. Peki ya bu? Çocukların elinden düşürmediği o rengarenk oyun hamuru Play-Doh, aslında 1930'larda duvar kağıtlarındaki iz lekelerini temizlemek için üretilmiş bir macundu. Evet, bildiğiniz duvar temizleyicisi. Ama kömürlü sobalar yerini modern ısıtma sistemlerine bırakınca ürüne olan talep de bitiyor tabii. Neredeyse tarihin tozlu raflarına kalkacakken, mucidin bir yakını bunun çocuklar için harika bir oyuncak olabileceğini fark ediyor ve böylece bir duvar temizleyicisi dünyanın en popüler oyuncaklarından birine dönüşüyor.
Gördüğünüz gibi mutfaktan çocuk odasına tarih bu tür şaşırtıcı ve beklenmedik dönemeçlerle dolu. Sadece basit icatlar da değil, bazen savaşların kaderi, bazen de insan hayatı bu tür kazalara bağlı olabiliyor. Öyleyse gelin bu konuya biraz daha derinlemesine bakalım.
Evet, şimdi tarihin biraz daha tuhaf sayfalarına dalalım. Bazen komik, bazen de çok ciddi sonuçları olan tarihi anlara göz atacağız. Göreceksiniz, en ince düşünülmüş planlar bile bazen hiç beklenmedik sonuçlar doğurabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Tarihe Büyük Emu Savaşı olarak geçen bu olayda makineli tüfeklerle donatılmış Avustralya askerleri ekinlere zarar veren 20 bin kadar emuyu durdurmakla görevlendiriliyor. Kağıt üzerinde kolay bir görev gibi duruyor, değil mi? Ama emular inanılmaz hızlı ve asla tahmin edilemeyecek şekilde sağa sola dağılıyorlar. Askerler bir türlü nişan alamıyor. Sonuç mu? Ordu binlerce mermi harcadıktan sonra utanç içinde geri çekiliyor ve emular savaşı kazanıyor. Tarihin belki de en komik askeri başarısızlığıdır. Ama tabii her kaza bu kadar gülünecek bir anı bırakmıyor. Şimdi anlatacağım hikaye ise bir hatanın nasıl hayat kurtarabileceğinin, kelimenin tam anlamıyla bir ölüm kalım meselesine nasıl çözdüğünün kanıtı.
Yıl 1966. Wilson Greatbatch, kalp ritimlerini kaydedecek bir cihaz üzerinde çalışıyor. Projesinde kullanması gereken direnç belli. Ama bir anlık dalgınlıkla eline yanlış kutudan bir parça alıyor ve olması gerekenden tam 100 kat daha güçlü bir direnci devreye takıyor. Cihazı çalıştırdığındaysa beklediği gibi bir ses kaydetmek yerine düzenli, ritmik bir elektriksel sinyal duyuyor. Tıp, tıp, tıp. Tıpkı bir insan kalbi gibi. Greatbatch yaptığı hatanın aslında ne kadar büyük bir potansiyel taşıdığını anında fark ediyor. Ve o an vücuda yerleştirilebilir ilk kalp pilinin temelleri atılmış oluyor.
İnanılmaz değil mi? Bazen en büyük buluşlar gerçekten de planlanarak değil, tamamen tesadüfen ortaya çıkıyor. Peki sizin aklınıza gelen, bizim burada bahsetmediğimiz başka mutlu kazalar var mı? Kendi favori örneklerinizi mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın, okumayı çok isteriz. Bu arada bu tarz hikayeler hoşunuza gidiyorsa ve daha fazlasını görmek isterseniz kanala abone olarak ve bu içeriği beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sizin bu desteğiniz yeni hikayeler anlatmamız için bize müthiş bir motivasyon sağlıyor.
Şimdi gelelim bu bölümün belki de en çarpıcı hikayesine. Güzelliğiyle herkesi büyüleyen ama zekasıyla dünyayı değiştiren, gözümüzün önünde saklanan bir dahinin, dünyanın tamamen yanlış anladığı bir kadının hikayesine.
Sahneyi bir gözünüzde canlandırın. Hollywood'un altın çağı, spot ışıkları, kırmızı halılar ve o sahnenin merkezinde Hedy Lamarr. Stüdyolar, basın, hayranlar, herkes onu bu unvanla tanıyordu. Dünyanın en güzel kadını. O sadece bir film yıldızı olarak görülüyordu. Ama bu etiket aslında kim olduğunu gizleyen bir perdeden başka bir şey değildi.
İşte işin inanılmaz kısmı bu. Hedy Lamarr sadece bir aktris değildi, o, Nazilerle savaşma arzusuyla yanıp tutuşan parlak bir mucitti. Onu harekete geçiren şey ise çocuk mültecileri taşıyan bir geminin bir Alman denizaltısı tarafından batırıldığı haberini okuması oldu. Bu trajedi onu sadece üzmekle kalmadı, harekete geçirdi. Peki ne yaptı Hedy? Mühimmat üreticisi olan eski kocasının iş toplantılarından aklında kalan teknik bilgileri kullanarak düşmanın asla bozup engelleyemeyeceği bir torpido güdüm sistemi hayal etti. Fikrin adı frekans atlamalı yayılı spektrumdu. Kulağa çok karmaşık geliyor biliyorum ama aslında mantığı dahice ve basitti.
Şöyle düşünün, iki arkadaşsınız ve gizli bir şey konuşmanız lazım ama etrafta sizi dinleyenler var. Ne yaparsınız? Sürekli oda değiştirirsiniz. Siz tam bir şey söyleyip başka odaya geçtiğinizde sizi dinlemeye çalışan kişi eski odada kala kalır. İşte Hedy'nin fikri tam olarak buydu. Torpidoya gönderilen sinyal sürekli frekans değiştirerek düşmanın onu yakalamasını imkansız hale getirecekti. Ve bu fikri hayata geçirmek için de besteci George Antheil'dan yardım aldı. Mekanik piyanoları senkronize etme bilgisini kullanarak bu sistemi tasarladılar. Düşünebiliyor musunuz? Sanat ve bilim Nazilere karşı bir araya gelmişti.
Fikirleri harikaydı. Gizli iletişim sistemi adıyla patentlerini bile aldılar. Ama Amerikan donanmasına gittiklerinde aldıkları cevap neydi biliyor musunuz? İcatlarını çok hantal bulup reddettiler ve daha da kötüsü Hedy'ye adeta şunu söylediler: sen bu mühendislik işlerini bırak, güzelliğini kullanıp savaş için para topla, daha çok faydan dokunur.
O dönemde bir kadının, hele ki bir Hollywood yıldızının mucit olarak ciddiye alınması ne kadar zordu görüyorsunuz. Peki Handy ne yaptı? Pes mi etti? Hayır. Onların tavsiyesini dinler gibi göründü ve muhteşem bir savaş tahvili satıcısı oldu. Savaş çabaları için tam 25 milyon dolar topladı. Yani bugünün parasıyla yaklaşık 343 milyon dolardan bahsediyoruz. Evet, onlara istediklerini verdi. Hem de rekorlar kırarak. Ama aklındaki o büyük icat sessizce doğru zamanı bekliyordu.
Ve o zaman geldi. Bakın fikrin yolculuğuna. 1941'de doğdu, 42'de reddedildi. Ama 20 yıl sonra teknoloji gelişince o hantal fikir birden paha biçilmez oldu. 1962'de dünyanın nükleer savaşın eşiğine geldiği Küba füze krizinde Amerikan gemilerine bu sistem kuruldu. Ve bugün o fikir sayesinde internete kablosuz bağlanıyorsunuz, yolunuzu buluyorsunuz, kulaklığınızda müzik dinliyorsunuz. Reddedilen bir fikirden dünyayı değiştiren bir teknolojiye inanılmaz bir yolculuk.
Mısır gevreği, emülatörlere karşı kaybedilen bir savaş, yanlış takılan bir direnç ve güzelliğinin gölgesinde kalmış bir dahi. Şimdiye kadar anlattığımız tüm bu hikayeleri bir araya getirdiğimizde aslında hepsi bize tek bir büyük gerçeği işaret ediyor.
Yani işin kilit noktası şu, ilerleme dediğimiz şey öyle ders kitaplarındaki gibi düz, temiz bir çizgi değil. Aksine dağınık, karmaşık ve çoğu zaman tesadüfi. Bir durumda yaptığınız bir hata, başka bir durumda hayatınızın buluşu olabilir. Gerçek deha en beklenmedik yerlerden, en beklenmedik insanlardan çıkabilir. Ve belki de en önemlisi, insanları dış görünüşlerine ya da mesleklerine bakarak yargılamak yapılabilecek en büyük hatadır.
Son olarak bu soruyu size yöneltmek istiyorum. Sizin hayatınızda böyle beklenmedik bir hata, sizi bambaşka, belki de çok daha harika bir yere götüren bir mutlu kaza oldu mu? Varsa hikayenizi duymayı gerçekten çok isteriz. Lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşın ve gelecekte hangi konuları incelememizi isterseniz önerilerinizi de bekliyoruz. Fikirleriniz bizim için çok kıymetli. İzlediğiniz için